Fakir hazır mı bakalım araba? Aferin sana.
Hazır efendim, hazır. Buyurun buyurun buyurun.
Tamamdır. Oh be, başkan olmak gibisi de yok ya. Arabam da harika gerçekten. Şuna bak. Neyse şöyle binelim bakalım arabaya. Hadi fakir yürü. Nereye gidiyorsun biliyor musun?
Nereye birader?
Saraya gidiyorsun kardeşim. Yapıştır saraya fakir.
Tamamdır efendim, hemen gidiyorum.
Hadi bakalım. Oh be arkadaşlar, sizler mi geldiniz? Hoş geldiniz deadpies ailesi. Sizler gibi beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım, gördüğünüz gibi başkanız arkadaşlar ve sarayımıza gidiyoruz deadpies ailesi. Evet, buradan sağa, buradan da sola arkadaşlar. Geldik sayılır. Tamamdır. Şuradan şöyle döndük müydü? Şuraya park edeceğiz.
Efendim buradan gidiyorum, sizi şöyle kapının önüne kadar götürüyorum.
Aynen öyle fakir. Hadi biraz hızlı ol, acele et ya. Allah Allah, yavaş yavaş gidiyorsun.
Tamam efendim, arabayı çarpmamak için ya. Araba çok pahalı biliyorsunuz.
Tamam, önemli değil. Ben zaten bir başkanım ve zenginim. Kapımı aç bakalım fakir.
Tabii ki efendim, hemen açıyorum.
Olamaz, Metin Bey gelmiş. Metin Bey hoş geldiniz Metin Bey.
Hoş bulduk. Hadi bakalım, başkanınız geldi. Hop şöyle inelim bakalım. Kapıyı kapatırsın sen. Kolay gelsin.
Efendim hoş geldiniz. Metin Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz başkanım. Lütfen devam edin lütfen. Güvenliğiniz için.
Tamamdır. Devam ediyorum ben o zaman. Oh be, başkan olmak gibisi de yok yahu. Fakir de arkadaşlar benim gördüğünüz gibi yakın korumam ve şoförüm oluyor kendisi. Kolay gelsin.
Sağ olun efendim, iyi günler dileriz Metin Başkanım.
Önemli değil. İyi günler. Hadi bakalım girelim bakalım şöyle arkadaşlar. Burası da bizim sarayımız gördüğünüz gibi deadpies ailesi. Şu sarayın güzelliğine bak. Gerçekten bu saray bir harika ya. Hadi bakalım gidelim o zaman şöyle odamıza doğru. Tamamdır.
Metin Başkanım hoş geldiniz. Buyurun, odanız sizi bekliyor.
Tamamdır. Teşekkür ederim. İyi günler. Fakir Bey, siz de burada bekleyin. Ben size talimat verdiğimde gelirsiniz.
Tamam beyefendi, hiç önemli değil başkanım, iyi günler dilerim.
İyi günler Fakir Bey. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anda sarayımıza geldik ve odamızdayız arkadaşlar. Bu saray bana ait deadpies ailesi. Bu şehrin başkanı benim. Karnım da amma acıktı ya. Vallahi arkadaşlar hizmetçiye söylesem güzel bir yemek yapsa şöyle çok güzel olur aslında da. Dur bakalım, onun için birazdan fakiri çağırırız. Ama ondan önce bugünkü konumuz saraydaki gizli arkadaşlar odamız. Evet, sarayda gizli odamız mevcut arkadaşlar. Kimsenin görmemesi lazım. Kamerayı falan da alalım da güvenliği önleyelim arkadaşlar. Şurayı şöyle kapattık mıydı? Buradan indiğimizde bir adet gizli geçidimiz mevcut ve buradan da böyle bir parkur var arkadaşlar. Tabii ki ben bu parkuru yapmayacağım arkadaşlar. Ben sonuçta bir başkanım. Bu parkur için gizli bir geçit yaptım arkadaşlar. Bu gizli geçide nasıl gidiyoruz derseniz aynen buradan bakın bu şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Burada görünmez bloklar var ve buradan arkadaşlar içeriye evet böyle girdik ve burada bizi bir tünel karşılıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu tünelden bu şekilde gittiğimiz zaman sonunda arkadaşlar bu parkuru hiçbir şekilde yapmadan e, sonuca ulaşmış oluyoruz. Bakın hop buradan da gizli bloklara basıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buraya geldim. Tabii ki burada bir şifreli kapımız var. İçeride devletin hazinesi yatıyor abi. Vallahi billahi bu sarayın hazinesi burada. Arkadaşlar çaldırmamamız lazım bunu. O yüzden buraya bir güvenlik kamerası, tamamdır. otuz altı kırk iki miydi? Evet arkadaşlar, şifremiz otuz beş on iki gördüğünüz gibi ve buraya giriyoruz. Abi bu nedir ya? Şuraya bak, resmen zenginlik. Of, paralara bak, paralara bak, altın paralar bile var burada arkadaşlar. Burası gördüğünüz gibi ağzına kadar para ve altın dolu. Burası için arkadaşlar kapışmak isteyen onlarca insan var ama benim burayı tabii ki korumam lazım. Buraya iki tane güvenlik kamerası koysak bence gayet güzel arkadaşlar. Bakın birisi burada parkuru görüyor, birisi içeriği görüyor, birisi de böyle. Tamam, o zaman devam edebiliriz arkadaşlar. otuz beş on iki. Evet, gördüğünüz gibi gizli içimizden geçiyoruz ve buradan hızlı bir şekilde tünelimize giriyoruz. Var ya, burası için kapışacak onlarca insan var ama dikkat etmemiz lazım arkadaşlar. Artık bir ben başkanım yani sonuçta arkadaşlar. Bu şehrin güvenliği bana ait. Hadi bakalım hemen yukarı çıkalım. Hemen fakir çağıracağım ya. Karnım amma acıktı. Bir yemek yiyeceğim vallahi arkadaşlar. Böyle olmaz. Haydi bakalım oturalım şöyle. Fakir Bey. Fakir Bey size diyorum. Bakar mısınız?
Merhabalar efendim, merhabalar. Buyurun, isteğiniz arzunuz mu vardı acaba?
Aynen öyle. İsteğim arzum vardı.
Nedir efendim isteğiniz arzunuz?
Kardeşim bana şöyle güzel bir e, bir yemek yap ya. Şu masayı donatacak şekilde güzel bir yemek bekliyorum senden.
Tamamdır efendim, hemen yapıyorum başkanım. Siz hiç merak etmeyin. Haydi bakalım, geliyorum hemen başkanım, iyi günler.
İyi günler fakir bey, iyi günler. Hadi bakalım arkadaşlar şu yemeğimiz gelsin de bir karnımızı doyuralım ya.
Hadi başkan, hadi başkan, çık da seni bir indireyim de gör. Hadi başkan, seni bekliyorum ama hala çıkmıyorsun. Acaba sarayı basıp mı başkanı öldürsem yoksa beklemeli miyim? Neyse, ben en iyisi diğer arkadaşlara haber vereyim. Başkanın çıkmasını bekleyelim ve başkan çıktığında başkana suikast düzenleyelim. Saraydaki bütün paraları da ele geçirelim. <laughs>
Of arkadaşlar ya, bu yemek nerede kaldı ya? Ulan fakir, ulan fakir, işine son vereceğim en sonunda ya. Allah Allah, Allah'ım ya Rabbim.
Birader girebilir miyim efendim?
Tabii ki, buyurun buyurun. Ah, fakir geldi sonunda. Önlüğünü önlüğünü de giymiş. Yemekleri sen yaptın herhalde.
Tabii ki efendim, benim ellerimden yiyeceksiniz bugün. Efsane yemekler hazırladım size abi.
Tamamdır. Aferin sana fakir, aferin.
Buyurun efendim, şunu da şöyle bırakayım efendim benim.
Of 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 of, pizzaya, pastaya, pastaya, meyve tabağına bak. Sağ olasın.
İyi günler başkanım, afiyet bal şeker olsun. Ben gidiyorum, geri güvenlik kıyafetlerimi, koruma kıyafetlerimi giyiyorum.
Aynen öyle, koruma kıyafetindeki. Bugün şehirde konuşma yapacağım fakir. Şehri ayarla, tamam mı? Korumaları da dik oraya.
Tamam efendim, ben gittim.
Şuna bak, hiç dinlemeden gidiyor beni ya. Sinirimi bozuyor bu fakir ya. Vallahi maaşından keseceğim bunu ne. Of, şunlara bak, ne güzel elmalar, armutlar, her şey var arkadaşlar. Birazcık şuradan tavuk yiyeyim. Gerçekten çok güzel, birazcık pasta. Of vallahi süper. Arkadaşlar şunları yiyeyim de bugün bir başkanlık konuşması yapacağım. Bakalım oyları kime verecek halk deadpies ailesi. Halka güzel bir selamlama yapacağım arkadaşlar bugün. Haydi bakalım oturalım, yemeğe devam edelim.
Tamamdır, şu korumalara talimatı da vereyim. Hey korumalar, buraya bakın.
Buyurun Fakir Bey, buyurun.
Başkan bugün konuşma yapacak. Siz de heykelin oraya gidin, güvenliği sağlayın, anlaşıldı mı?
Tamamdır efendim, siz hiç merak etmeyin Fakir Bey.
Aferin size. Biraderi de söyleyeyim de hemen şu konuşmayı yapsın. Birader girebilir miyim içeri?
Oh, karnım da mis gibi oldu. Fakir geldi. Ne oldu fakir?
Efendim sizi bekliyorlar. Halk sizi bekliyor. Korumaları hazırladım. Gidebiliriz.
Tamamdır. Arabayla götür tamam mı beni oraya? Bak güvenliği iyi sağla fakir.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin. Buyurun önden buyurun.
Tamamdır. Aferin fakir bey. Haydi bakalım arkadaşlar. Şimdi halkla konuşmaya gidiyorum. Halkı selamlamaya gidiyorum. Ben bir başkanım abi. Ben bir bu şehrin başkanıyım. Siz de dikkat edin tamam mı? İyi koruyun.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin.
Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Aracımız orada bizi bekliyor. Aracımız bu arada zırhlı bir araçtır. Bakalım arkadaşlar, gerçekten korumalar vesaire dikilmiş. Heykelin orada bir konuşma bekliyor beni. Evet arkadaşlar, çok güzel. Her şey çok güzel gidiyor. Hadi bakalım aç şu kapıyı fakir.
Tamamdır efendim, buyurun. Hemen size şöyle kapıyı açayım. Buyurun efendim, buyurun.
Tamamdır. Sağ olasın.
Tabii ki başkanım, ne demek. Hadi bakalım sizi oraya kadar götürüyorum.
Hadi götür beni oraya kadar. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz deadpies ailesi. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi fakir beni oraya doğru götürüyor. Haydi bakalım arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde oraya kadar gitmemiz lazım. Mecbur buraya bile arabayla giriyoruz. Arabamız zırhlı. Tamamdır. Fakir Bey açabilirsiniz kapıyı.
Tamamdır efendim, hemen açıyorum. Buyurun efendim, buyurun.
Tamamdır. Hadi bakalım şöyle inelim. Kolay gelsin. İyi koruyun tamam mı burayı?
Tabii ki efendim, sizin güvenliğiniz bizim için bir şeydir yani, merak etmeyin.
Tamam, aferin size. Haydi bakalım. Merhaba canım halkım. Ben geldim. Nasılsınız canım halkım?
Başkanım, başkanım, iyi ki varsınız. Ulan başkana bir şey deyin.
Ana başkanım, siz olmasanız biz ne yaparız?
Teşekkür ederim halkım, teşekkür ederim. Beni başkan seçtiğiniz için size minnettarım. Allah Allah.
Efendim siz çok iyisiniz, çok iyi bir başkansınız.
İyi ki varsınız.
Oo, iyi ki varsın başkanım.
Sağ olasın, sağ olasın. Teşekkür ederim canım halkım. Arkadaşlar vallahi ağlayacağım şimdi, mutluluktan ağlayacağım.
Tamamdır. Önce korumaları indireceğim ama daha talimat gelmedi. Beklemekteyim. Ulan başkan, bugün senin işini bitireceğim. Bugün bitireceğim senin işini. Göreceksin. Aa, telefon çalıyor. Galiba talimat geldi. Evet, patron arıyor. Hadi bakalım şöyle patronu açalım. Alo patronum. Talimatı onaylıyorum. İlk önce korumaları indir. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı, tamam patron. İyi günler. Hemen korumaları indirmeye başlayalım. <laughs> Ondan sonra da ezik başkanı öldüreceğim. Hadi bakalım hop. Ay bir dakika, mermimizi değiştirelim. Hadi bakalım şimdi mermiyi değiştirdiğimize göre o zaman hadi bakalım pat. Tamam, bu indi. Sıra sende, pat. Bu da indi. Evet, sıra sende. Hop güm.
Lan ne oluyor? Birisi ateş ediyor. Hey korumalar!
Korumaların hepsi toplandı. Ama nafile. Hepinizi indireceksin. Hepinizi indireceğim. Yerimi tespit edemeyeceksiniz. Hadi bakalım şöyle pat, tamamdır.
Şu adamın yerini acil tespit edin, acil.
Hayır, benim yerimi kimse tespit edemez. Al bakalım. Evet, son korumayı da işini bitiriyorum. Al bakalım sana. Sıra başkanda. Hadi bakalım şöyle. Ha? Lan.
Mermi bitti. Olamaz, mermi bitti.
Birader hemen hemen hemen. Hemen gel aşağı hemen. Oğlum birisi sana suikast yapıyor. Çabuk yürü efendim, çabuk çabuk çabuk.
Tamam tamam fakir geldim. Arabayı aç hemen, arabayı aç. Oğlum birisi bana suikast kuruyor lan. Allah, hemen hemen beni buradan götür. Saraya götür çabuk.
Tamamdır efendim, hiç merak etmeyin, hemen sizi saraya götürüyorum hemen.
Tamamdır. Korumalar iyi sarayın burayın güvenliğini.
Tamam efendim, siz hiç merak etmeyin, bulacağız o adamı, kaçamaz bizden.
Evet arkadaşlar hemen saraya doğru gidiyoruz. deadpies ailesi gördüğünüz gibi birisi bana suikast kurmaya çalıştı. Tamam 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 ben indim, koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Sarayın kapılarını kapatın. Herkes dikkat etsin, tamam mı? Suikast düzenlemeye çalışıyorlar.
Olamaz efendim, tamam geçin. Siz odanızdan çıkmayın.
Tamam çıkmayacağım. Abi bu ne ya? Birisi bana sniperla suikast düzenlemeye çalıştı. Ulan onu bir bulursam var ya. Onu bir elime geçirirsem fena yapacağım arkadaşlar ya.
Olamaz, B planına geçiyoruz. Başkan elimden kaçırdım. Hemen şöyle arayalım bakalım. Alo patron. Ne oldu, halledebildin mi? Hayır patron, halledemedim. B planına geçiyoruz. Sarayı basacağız. Tamam o zaman adamları yönlendiriyorum. Yönlendir patron, yönlendir. Herkes burada, korumaların işini bitirin. Hadi bakalım, herkes saldırıya hazır mı? Silah sesleri çıkmaması için bıçaklarla saldıracağız.
Of arkadaşlar ne oluyor bilmiyorum ama dışarıda bir sesler geldi. Vallahi sıkıntılar oluyor galiba. Ha fakir ne oldu?
Birader, birader olamaz. Saldırıya geçtiler birader. Sana da bir silah vereceğim, çabuk gel buraya, tamam mı?
Tamam mı oğlum, ben başkanım. Ben de mi savaşacağım?
Birader çok fazla kişiler. Eğer ki, eğer ki öldüremezsek, işlerini bitiremezsek burayı, sarayı ele geçirecekler birader.
Ele mi geçirecekler? Eyvah! Tamam o zaman lan fakir. Bir dakika mermiyi bir takayım. Oğlum ne oluyor lan dışarıda? Ne oluyor?
Hadi birader hadi. Yürü oğlum yürü, dışarıda savaş var.
Tamam lan tamam. Ne oluyor oğlum dışarıda? Lan! Oğlum ne oluyor, bunlar ne? Arkadaşlar eyvah! Arkadaşlar şuna bakın. Oo lan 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 lan. Oğlum indirin lan hepsini. İndirin. Oğlum gel lan buraya. Kim lan? Ha, onu da indirdik. Tamam. Aferin lan size korumalar. Aferin.
Efendim saldırıyorlar saldırıyorlar.
Birader daha fazla gelecekler galiba, ben anlamadım. Bir sürü adam indirdik, şunlara bak.
Evet vallahi bir sürüler. Oğlum bunlar niye benim peşimde lan? Niye bana suikast kurmak istiyorlar? Olamaz arkadaşlar, büyük savaş çıktı, şuna bakın. Olamaz arkadaşlar, korumalarımızın birkaçı indi. Fakir, fakir oğlum hadi saldır.
Birader saldırıyorum. Geliyor birader, geliyor. Allah, saldır saldır saldır, bir tane daha var orada.
Tamam tamam tamam. Hop şöyle. Hadi bakalım bunları da indiriyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Gelin lan buraya. Bıçaklarla saldırıyorlar bir de. Şunlara bak. Fakir beni mi öldüreceksin? Dikkat et.
Tamam birader, pardon efendim, pardon. Birader hadi hemen içeri git hemen.
Tamam tamam. Oğlum bu ne lan? Katliam çıktı burada. Arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Bugün bana suikast kurmaya çalıştılar ama başarısız oldular. Çünkü ben dünyanın en güçlü deadpies başkanıyım, deadpies ailesi. Sizleri çok seviyorum. Hepinizi çok öpüyorum arkadaşlar. O zaman sağ solda iki tane süper tıklamayı unutmayın. Sonra çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Hadi bakalım sağ solda iki tane süper video çıktı. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ne duruyorsunuz? Tıklayın.
Biraderler hadi efendimizi dinleyin, başkanımızı dinleyin, abone olun.
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz.